Olmadı. Evet. İnsanlar şunu söylüyor. Atarsan at hapse. Gidersem gideyim hapse. Şimdi niye yaptınız bunu? Ya bunu, bu Ergenekon rezilliğini yaşamış birisiyim ben.
Ya her şey çok güzel olacak diyen Berkay'ı bile aldınız ya.
O çocuğu niye alıyorsun? Cumhurbaşkanına hakaret, Cumhurbaşkanına hakaret diyor. İşte bir de bilmem ne diyor.
Şimdi son aslında şöyle, ben de tam o haberi editöre atıyordum. Ee, görüntüleri son işte görüntü işte şu an dinleyemiyorum canlı yayında.
O çocuk ne söylemiş bir bulsanıza Nevzat. Tabii. He.
Arkadaşlar şey ben sana da atayım. Yani son görüntüsü şeyde e, karar siyasi diyor. Her şey siyasi diyor. Ee,
E tamam, niye alıyorsun peki?
hayır, mahkemedeyken e, bir şey konuşma yapıyor şu an. Öncesini söylemiyorum.
Hı.
Şu an tutuklanmadan önce son son görüntüsü o her şey güzel olacağın mucidi.
yirmi iki yaşında.
E, atayım artık. Ben de şimdi bizim editörlere haberini yapın diye atıyordum da oradan gördüm.
Peki. Şimdi şu şimdi şu gizli tanık meselesini söyleyeyim.
Ha.
Biz biz yargılanırken de büyük bir rezillikle gizli tanık. Şimdi gizli tanık olmaz mı? Gizli tanık olur. Nasıl olur? Elinde çok ciddi bir şeyler, kanıtlarınız var. Diyelim ki birisine rüşvet verdiniz. Bu son olayda olduğu gibi. Rüşvet verdim. Bir süre sonra diyor, rüşvet veren de alan da ikisi de suçlu. Ben vicdanen çok rahatsız oldum. Tamam. Gelip işte ben size bunu söylüyorum. Ya da gizli tanık. Bir olaya tanık oldunuz ama elinizde kanıtlarınız var, gidip suçlamak değil. Şimdi bizim davada gizli tanığa bak ya. Birisi P K K'nın lideri. Öteki Zekeriya Öz'ün Osman'ım dediği kız kardeşine tecavüz eden, kız kardeşini satan bir sürü rezilliği olan adamlar gizli tanık oldular ve bunlarla insanların hayatları mahvedildi.
Suçlular ya.
Bu gizli tanık işi bir doğru düzgün şekilde şemale sokulması gerekir.
Zaten burada da duymuştum, duydum gibi ifadeler var gizli tanıkların ifadelerinde.
Ya böyle bir saçmalık olabilir mi?
İpek şöyle, orada dört tane gizli tanıktan bahsediliyor. Dört isim var. Bu geçmişteki hatalardan kaynaklı söylemiyorum ama herkesin suçu
Hı hı.
Ya ne, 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 Nevzat şöyle bir şey, bu hukuksal süreçler için bir şey söyleyeyim.
ispatlanana kadar masum olduğunu söylüyorum.
Kardeşim, sıkı yönetim mahkemeleri, askeri savcı, subay, subay idam istediklerinden, daha sonra kendisi idam istediğinden kendisi beraat istedi. Bak aynı şahs, aynı savcıdan söz ediyorum. Askeri savcı idam istedi, yargıçlar beraat verdiler. on iki Eylül'de de bu olaylar var, on iki Mart'ta da var. İsim vereyim mesela Osman Kaynak albay hayatta olduğunu biliyorum. Tanrı uzun ömür versin. Bunun gibi başkaları, başka şeyler de var. Yargıçlar da var. Şimdi isim aklıma geldiği için söyleyeyim. Neyse ben bunu sürdüreyim. Şimdi gençler açısından yeniden bak kardeşim. Şu beğen üstünde çok konuştuğumuz on iki Eylül Anayasası değil mi? Bir sürü laf ediyoruz. Madde otuz dört ne diyor kardeşim? Önceden izin almadan gösteri de yapabilirsin, nümayiş de yapabilirsin, eleştiri de onu yaparsın. Vandalizme kaymayacaksın. Onun dışında sen kimse izin almayacaksın. Polis de sana saldıramaz kardeşim.
Bunu yapıyor musun? Polisin görevi şudur. Onu en sağlıklı biçimde yaptırmak. E şimdi burada görüyoruz bir tek polisler amiri gaz sıkma diye emir veriyor. Polisin gaz sıkıyor. Neden? Neden? Bazılarının kasklarında numara yok, isim yok, hiçbir şey yok. Kim bu adamlar ya? Kim? Şimdi böyle bir şey olabilir mi? Şimdi polis genç, çocuklar da genç. Hemen hemen aynı yaştalar bunlar. Arkadaş şimdi her ikisi de, bunların her ikisi de genç.
Dün şeyi gördünüz mü?
Dolayısıyla dolayısıyla anayasal hak, anayasal hakkını kullanacak.
Galata Köprüsü'ndeki diyaloğu.
Bak çocuk,
Ben bugün top oynarlarken gördüm göstericilerle polisi.
Hah, onu söyleyeceğim ha.
bak şimdi bir şey söyleyeceğim. Çocuklar burada anayasal haklarını kullanıyorlar. Polis gelecek, dediğim gibi bunların en sağlıklı biçimde gösteri yapmasını engel sağlayacak. Şimdi gelelim provokatörler.
Güvenliğini sağlayacak.
Bak tabii provokatörler meselesine gelelim. Bu tür büyük kalabalık toplantılar, mitinglerde provokasyon her zaman olur. Provokatörler üç gruba ayrılır. Bir, profesyoneller. Bunlar çeşitli örgütler ve bunu artık kendilerine bir yaşam tarzı haline getirmiş olanlar. Bunlar ruh hastaları zaten. Bir takım örgütlerin mensupları. Bunlar bunu yapıyor. Polise karşı da yapıyor, çıkıyor. En çok şundan korktum. bir Mayıs yetmiş yediyi ben bilen bir adam olarak o tarihte işte genç birisi, tanık olmuş birisi. Şu anda orada birisi havaya bir el ateş açsaydı orada kaç bin ölüme tanık olacaktık. Ödüm koptu, ne olacak? Şimdi bir, bu profesyoneller. İki, devletin bazı koridorları provokasyonlara yol açarlar. bir Mayıs yetmiş yedide yaşadığımız gibi. altı yedi Eylül bin dokuz yüz elli beş olaylarının önündeki Atatürk'ün Selanik'teki evine ses bombasını atan o üniversite öğrencisi gibi, daha sonra devlette yüksek kadrolarda memurluk falan yapıldı. O vali bile oldu. Vali bile yaptılar. Bunlar üçüncü grup yabancı devletlerin ajanları, istihbarat ajanları. Şimdi o nedenle bu kalabalığı, gençleri, şu mitingdekilerini korumak devletin asli görevidir. Devletin asli görevidir. Bunları eleştirmek değil. Ayrıca siyasal iktidar mensupları onlarca içtihat var, kararlar var ki en ağır şekilde eleştirilir ve siz ona katlanacaksınız. Siz ona katlanacaksınız. Şimdi burada yine ben ekranlarda hani bu hep söylüyorum ya artık, ne yazık keşke öyle olmasaydı. Deneyimli bir sanık olarak söylüyorum. Bunlar yüzünden avukat oldum, savcı oldum, yargıç oldum. Acaba bütün yasaları öğrenmek zorunda kaldık ya. Böyle bir şey olur muydu? Neyse. Şimdi burada siyasetçi Özgür Özel manifesto yayınlar. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin hukukçu milletvekilleri bu ortaya konulan iddialar ne kadar saçma sapan olursa olsun bence Onlara yönelik olarak onları çürütecek bir savunmalar yapmalıydılar en azından kamunun karşısında. Demin Nevzat'ın söylemiş olduğu işte hani A K P'ye ideolojik olarak her şeyinin doğru olduğuna inanan.
Gerçekler doğrular diye bir şeyler paylaştılar ama
Efendim?
Büyükşehir yaptı onu.
ha, büyük şey.
Bak şimdi.
Şöyle, şöyle.
Değil yani çok az geldi değil mi sana? O kadar, çünkü o kadar çok insan cezaevine giriyor ki o,
Evet, ben de yani hani, hani şu yanlış anlaşılmasın aman aman da.
Şöyle
Evet. Ha.
onunla karşı ama on dokuz gazetecinin cezaevinde olması artık aslında önemli bir şey yani.
dur. Peki şöyle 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 şimdi tabii tam sırası değil ama daha önce hazırlık yapmamız lazımdı. Acaba o gazetecileri tek tek ele aldığımızda kaç yıldır kalıyorlar, kaç aydır kalıyorlar? Bir bakalım karşılıklarına. Bakın çok net söylüyorum. Tabii kriminal meseleler falan hariç. Bir ülkede gazetecinin hapishanede ol, tutulması ülke adına utançtır bir.
Bir tanesinin bile.
Bak utançtır bir. Akademisyenin hapishanelerde tutulması utançtır iki. Üç, gençleriniz üzerine devlet şiddeti uygulanıl, uygulatılması utançtır. Bakın utançtır. Bir devlete düşen görev nedir? Buraya şu kalabalığa, o terörist gruplar falan diye tanımlanıyor ya on iki grup. Kardeşim devlet, sen devletin elinde herkesle ilgili bilgi var. Yahu siz onları oraya gelmeden önce derdest edeceksiniz. Siz onları oraya sokmayacaksınız ki zaten. Evet, siz onları oraya zaten sokmayacaksınız ki.
Provokatörlerden bahsediyorsun.
Bu bir. İki, şimdi şeyden terörden alınanlar var ya şeyde C H P'de.
Hı.
Çok güzel. Ya madem ki daha önceden de bu böyleydi, bu ilgi, iltisak bilmem ne var. O zaman niçin örnek yaşa, örnek belediye başkanını ya da Özgür Özel'i niye uyarmadınız?
Kent.
Şu anda hepsi suçsuz şu anda. Hiç onlar üzerine, onun için isim vererek konuşmak için istemiyorum. Peki şimdi siz hep Azat Barış adı geçip duruyor. Kardeşim o zaman sürekli olarak bu adam ortada falan değil miydi? Orta. Niye uyarmadınız madem böyle bir problem vardı? Neden? Niçin? Diyelim ki Independent Türkçe'de diyelim ki bir işte P K K'lı ya da K C K'lı birileri geldi. İşte işe başladı. Nevzat'ı devlet uyaracak. Diyecek ki bir dakika Nevzat Bey bak şöyle birisi geldi bu sende. Veya diyelim ki İsrail adına casusluk yapan birisi. MİT'in elinde var. Geldi. Niye yapmazsınız bunu? Söyleyeyim niye yapmazsınız?
Ha sen onu tercihen alırsan da bedelini ödersin.
Yaşa. Niye yapmazsınız bunu? Çünkü daha sonra bu tür işler yapacaklar da onun için yapmıyorlar. Bak onun için yap.
Hocam zaten iki bin on dokuz seçimine giderken kampanya ne üzerine yürütüldü? Elektrik faturalarınızı, doğalgaz sayaçlarınızı P K K, D H K P C okuyacak diye.
Düşün, Mansur Yavaş'a söyledin bunu ya.
Seçilmeden ya başladı zaten.
Evet sen bunu Mansur Yavaş'a söyledin. Bunu, bu çok ayıp değil mi ya?
İpek, hocam bitirsin de vatandaşın niye inanmadığı
Tamam. Şimdi
Hı hı.
meselesi var ya.
ha, şimdi bak so- sosyolojik sonucu bu.
Hı.
Hukuki açıdan meseleye baktığınız zaman eğer şu yerleştirilirse bizim aklımıza, yüreğimize, savcılar ve yargıçlar siyasetin emrindedir. Bu yerleştiği andan itibaren bu işin içinden çıkamayız ki. Yazık günah değil mi o savcılara, o yargıçlara? O insanlar o lojmanlarından toplumun içine çıktığında, kasaba gittiğinde, bakkala gittiğinde, markete gittiğinde herkes hangi gözle bakacak onlara? Hangi gözle bak- Ya böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi? Adı üstünde Cumhuriyet Savcısı. Bak, Cumhuriyet'in savcısı değil. Cumhuriyet savcısı. Niye Cumhuriyet'in ifadesini kullandırtmamışlar? Çünkü iktidar mensupları bunu kullanamasın diye adı üstünde. Niçin düğme yok o cübbede? Kardeşim kimseye eğilmeyin diye. Ama bunların bir kısmı maalesef bunları da kendi